Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Meydan AVM'deki Madame Coco'ya geldim. %80 indirimler ve 6 al 1 öde kampanyaları var. Hep beraber inceleyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. 18 santimlik emaye tencereler var. Kapağında şöyle bambu boncuk kapaklı. Bir de şöyle vizyon rengi var. Sütlü kahvesi, iki rengi var. Bunların fiyatı da %80 indirimle ne kadara geliyordu? 660'a geliyor bunlar. Bir de emaye kızartma tencereleri var. Bunlar da 22 santim kırmızısı ve krem rengi var. Şöyle cam kapaklı. Şunu şu tarafa alalım. Daha iyi göstereyim size. Şöyle cam kapaklı süzgeci var. Şöyle koyayım. Açılıyor. Bu şekilde. Derinliğini de yan tarafından göstereyim. Bu şekilde. Bunun yine aynı kırmızı rengi de var. Şöyle kutusundan göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 660 TL'ye düşüyor. Bir de emaye cezveler var. Ahşap kulplu. İki rengi var. Lacivertle sütlü kahve. Bunların fiyatı da 1699 TL'den 340 TL'ye düşüyor. İçleri de rengi bu şekilde. Altılı çay tabakları da 1599 TL'den 320 TL'ye düşüyor. 3 farklı modeli var bu şekilde. Şunları da göstereyim. Bunlar da 6 al bir öde kampanyası var. Porselen ürünlerde ve cam bardak ürünlerinde veya kaselerde. Bunlar da 1599 TL'ye mesela bu ürünü aldınız mı? Farklı bir ürünlerde 600 TL'lik ürünü sadece bir tanesini ödemiş oluyorsunuz. Yani 5 tanesi ücretsiz oluyor. Bu bir tanesinin fiyatını ödemiş oluyorsunuz. Aynı fiyat olmak şartıyla. Bu şekilde bunlar. İkili sufle kapları da ne kadardı? Bunların fiyatı 549 TL'den, farklı renkleri de var. Bunlar da 110 TL'ye düşüyor. Yeşili var. Şöyle açık bej rengi var. Laciverti var. Renkleri bu kadar. Bunların da 5 tane, yani aldığınız zaman 549 TL'ye geliyor. Bu kulplu ikili satılıyor bu bardaklarda. İkisi de 350 TL'ye indirimli oluyor. Bunlarda da aynı şekilde kampanyalar var. Lacivert desenli üçlü porselen baharat seti var bu şekilde. Bunlar da 3500'den 700 TL'ye geliyor. Ve kapakları da vakumlu kapak. Hava almıyor. İşte bu şekilde. Üç de aynı boyutta. Desenleri de aynı. Bu şekilde.
Porselen kupa bardaklarda 260 TL'ye düşüyor. Böyle iki tane renk ve modeli var. Şöyle büyük puantiyeli lacivert böyle benekli. Kenarları da altın yaldızlı. Ebatları da büyük bayağı bir. Şöyle. Şöyle ikili çerezlikler var. Bunlar da 180'e geliyorlar. Krem rengi nevresim takımı. Bunlar da 1,5'a geliyor. 1500 TL'ye geliyor. Şöyle ölçüleri modeli de bu şekilde. Yastıkları da aynı şekilde böyle. Kenarları fırfırlı. Çift kişilik pike takımları. Bunlar da 1200 TL'ye geliyor. Modellerini göstereyim şöyle. Su yeşili. Pike böyle mevresimi desenli yastık kılıfı falan da. Modellerini göstereyim. Şöyle bir model var. Şöyle çizgili, grili bir model var. Açık mavi. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle çarşaflı, küçük çiçekli bir model. Bir de böyle büyük çiçekli model var. Pikesi, çarşafı. Şöyle sütlü kahverengi. Resminden daha belli modeli. Çarşafı. Şöyle küçük çiçekli. Şöyle dallı çiçekli bir model daha. Resimden daha detaylı gözüküyor. Bir de şurada bir tane daha model var. Farklı model. Şöyle denizci bir model var. Desenli. Pikesi de sarı çizgili. Bu şekilde. Bu da balıklı bir model. Pikesi de dalgalı böyle çizgili. Şeritli yani. Bunlar çift kişilik. Hepsi 1200 TL. 420 TL'ye şöyle servis seti var. Altılı, standlı bu şekilde dönüyor. Böyle bir tanesini alayım elimden göstereyim. Bu şekilde. Kutusundaki resmi de bu şekilde. Bunlar 420 TL. Beşli servis seti de bu da 150 TL'ye geliyor.
Bu şekilde sadece bu rengi var. Açık gri rengi. Bu şekilde. Üçlü çok amaçlı kutular 420 TL'ye düşüyor. Yanlarında şöyle üçlü ölçek kaşıkları da var. 10 litre bu en büyük olan kutusu. Un falan da koyabilirsiniz. Bu 10 litre büyük olanı. Bu da 4,5 litre. Ve kapakları da arkadan tutmalı. Güzel. Bir de en ufağı bu boyutta. Bu da 1,6 litre. Bu şekilde ölçü üçlü kaşığıyla beraber 420 TL bu set komple. İkili en büyük şöyle lastikli saklama kapları da 300 TL'ye geliyor. Bu en büyük boyutu. Döküm şöyle kek kalıbı, bu da 400 TL'ye geliyor. Modeli de bu şekilde. Dörtlü bu şekilde modeli bayağı da ağır, şöyle kalın. Bunlar da 200 TL'ye geliyor. Dörtlü olarak satılıyorlar. Örgülü sepet de 260 TL'ye geliyor indirimden. Şöyle kulp yerleri de deri. Şöyle genişliği de bu şekilde. Su bardağı dörtlüsü 180 TL'ye geliyor. Bu da yeni model. Kalın. Böyle şey var camı da. Bu şekilde. Kutudaki resmi de böyle bu şekilde. Dörtlüsü 180 TL. Müslin şöyle double pike setleri de 1700 TL'ye geliyor. İki rengi var. Bir de bu rengi var. Resimdeki modeli de bu şekilde. 45'e 45 ölçülerde kırlent kılıfları var. Bunlar da 200 TL'ye geliyor. Bir de şöyle ekru çizgilisi var. Bu şekilde yanı fermuarlı, arkası da, bunu çevirelim bakalım. Arkası bu şekilde. Bu siyah çizginin de arkası siyah. Bunlar 200 TL. Kırçıllı model bornozlar da 1300'e geliyor. Bunlar da indirimler. Renkleri de var. Şöyle mavili rengi var. Şöyle pembe renklisi var. Bir de sarılı yeşil rengi var. Bu şekilde.
Bu renk tonunda var. Bir de şöyle füme rengi var. Bunlar 1300 TL. 50'ye 70 santimlik el yüz havluları da bunlar da 160 TL'ye düşüyor. Uçları renkli renkli püsküllü. Turuncu rengi de var. Bu şekilde. Bir de ikili mutfak havlusu var. Modeli böyle yuvarlak halkalı, uçları da simli. Bunlar da 160'a geliyor. İkili olarak. Şöyle farklı modelleri de var. Uçları örgülü. Bunun fiyatı da 200 TL. Bu üçlü. Arkadaşlar bu videom buraya kadardı. Teşekkürler izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.